Genç bir kız varmış. Yaşı küçük olmasına rağmen o kadar şey öğrenmiş ki aslında kimseye güveni kalmamış. Babası başka kadınla kaçmış, dört kardeşi ve annesiyle kala kalmış ortada. Ablaları evlenmiş evlenmesine ama birinin talihi de annesine benzemiş. Genç kız bu kadar kötü örnek arasında sıkışıp kalmış. Kimseye inancı ve güveni yokmuş artık. En güvendiği, en sevdiği insanlardan yediği kazıklardan dolayı erkeklerden de soğumuş.
Amca iyi ki geldin. Biliyorsun sensiz dışarı bile çıkamıyorum.
Biraz bak niye iyi oldu böyle karşılıklı oturuyoruz işte.
Vallahi çok iyi oldu. Aa, Kadir! Canım ne haber?
Sinemciğim nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben de. Merhabalar amca.
Ha, merhaba.
Nasılsın? İyi misiniz?
Tamam sağ ol. Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
İyi Antalya'dan ablamlar geldi.
Aa, abla kusura bakma görmedim seni.
Onların yanında.
Hoş geldiniz. E ne yapıyorsun?
İyi ablamların yanında yok.
Bu- Buraya otur.
Ee, oturayım biraz sohbet edeyim yoldan geldiler. Daha sonra hep beraber otururuz amcacığım.
Tamam görüşürüz.
Tamam görüşürüz kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Sen de.
Neden hiç erkek arkadaşın yok? Bak mesela şu genç. Çok iyi anlaşırsınız.
Kim Kadir mi? Saçmalama amca o en yakın arkadaşım benim.
Aman hepsi de senin en yakın arkadaşın ya. Hiç mi sevgilin yok senin?
Ablamların annemlerin halini görüyorsun. Hem bu devirde erkeklere güven olmaz.
Ama kızım.
Aması yok. Ben erkeklerin birkaç günlük eğlencesi olarak kalamam.
Ki diyorsun da kızım. Bir gün mutlaka hayatında biri olacak.
Ama o gün bugün değil.
Seni seviyor. Her halinden belli.
Saçmalama amca yemin ederim yok öyle bir şey.
Dese sen ne kaybedersin?
Of.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayrola canın sıkkın gibi.
Sıktım.
Ne oldu?
Amcam.
Ne oldu amcanım?
Ya gerçekten artık sinirlerimi bozmaya başladı.
Ya anlat da ben de bileyim.
Neymiş de sen beni seviyormuşsun.
<laughs> Hadi canım bırak şimdi.
Evet. Gülme. Gerçekten gülme sinirim bozuluyor.
Sinemciğim özür dilerim ama gerçekten komik bu durum.
Sana göre komik. Ama benim açımdan bakınca gerçekten komik değil artık.
E ne yapmalısın? Ne yapacağım bu konuda?
Aslında bir fikrim var. Sevgili rolü yapsak. Belki bu sayede amcam bizimle uğraşmaktan da vazgeçer.
Tamam tamam bilmiyorum tamam.
Kadir gülme lütfen.
Tamam tamam yapalım tamam.
Ciddi misin?
Ciddiyim tamam yapalım fark etmez benim için.
En azından bir müddet kurtulmuş oluruz bu dedikodulardan.
Ama her zaman böyle nasıl devam edecek bunları bir şeyler düşünmemiz lazım.
Her zaman böyle devam etmeyecek tabii. İleride anlaşamadık, ayrıldık deriz olur biter.
Olabilir aslında.
Gerçekten.
Haklısın.
Teşekkür ederim.
Yalan ilişki de bitmiştir. Genç kızın hala hayata dair bir inancı yoktur. Tek bir akıl hocası var, o da amcası. Ve bir gün yine amcasıyla bir çay bahçesinde otururken.
Beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum amca. Bu nereden çıktı?
Peki nasıl seviyorsun? Aşık mısın bana?
Yok amca ne aşkı?
Peki öyleyse nasıl seviyorsun?
Amcam gibi, hayalimde yarattığım babam gibi.
Peki sen babanı seviyor musun?
Hayır tabii ki de. O nereden çıktı?
O zaman peki beni nasıl baban gibi sevebiliyorsun?
Nasıl yani amca?
Babandan nefret ediyorsun ve beni baban gibi seviyorsun ha? <laughs> Bu olmaz evlat.
Ne yani amca? Seni sevmem için ille de aşık olmam mı lazım?
Hayır, yanılıyorsun. Babanı sevmiyorsan beni de baban gibi sevemezsin. Sevgilin gibi de sevemezsin. Bir insanı seviyorsan bunu sıfatlandıramazsın. Birini seviyorsan seviyorsundur işte.
Genç kız o gün anlamıştır gerçek sevgiyi. Bir insanı nasıl sevebileceğini. Evet, bir insanı sevmenin adı yoktur. Seviyorsan seviyorsundur. Amalarla sıfatlarla sınıflandıramazsın. Ve gerçekten sevmesini biliyorsa insan bir gün gerçek sevgiyi de bulacaktır. O genç kızın şu anda bulduğu gibi.